Selamünaleyküm arkadaşlar. Dikab Hocam kanalına hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde sizlerle birlikte vacipten, farzdan, menduptan ve sünnetten bahsetmiştik. Bugünkü konumuz haram arkadaşlar. Şimdi haram nedir ondan bahsedelim. Haram, mükelleften kesinlikle yapılmaması istenen, kesinlik var arkadaşlar. Haramda önemli olan bu. Kesinlikle yapılmaması istenen, yapıldığı durumlarda ise ceza gerektiren, terk edildiği durumlarda ise sevap verilen fiillerdir. Haramın haram olması için, haramın hikmeti şu şekildedir arkadaşlar. Dinin temel argümanlarına, yani dinin kendisine, akıla, ırza, cana ve mala 5 temel argüman vardı. 5 temel vardı dinde. Bunlara açıkça zarar verilmesi bir fiilin haram kılınmasının en temel hikmetlerinden, sebeplerinden bir tanesi olmuştur. Bir fiilin haram olmasını nasıl anlayabiliriz? Şu şekilde anlayabiliriz. Emirlerde direkt haram lafzı kullanıldığında Kur'an-ı Kerim'de işte şu haramdır, şu helaldir diye direkt haram lafzı kullanıldığında anlayabiliriz. Bir fiilin caiz veya helal olmadığı, haram lafzı olmayacak ama caiz ya da helal olmadığı açıkça belirtilecek. Bu böyle olduğunda, yani onun tersini anladığımız için bu haram oluyor. Fiillerde yapmayınız, öldürmeyiniz, yaklaşmayınız gibi olumsuz bir emir fiili geldiğinde, yapmayınız, öldürmeyiniz, yaklaşmayınız gibi olumsuz bir emir fiili geldiğinde, sakınma, uzak durma fiilleri geldiğinde, bir fiili gerçekleştirmenin ceza gerektiği belirtildiğinde o fiilin haram olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. İki türlü haram vardır. Bu iki türlü haram nedir? İlki haramı li aynihi, yani bir şeyin aynından, yani aynaya baktığın zaman kendinizi görüyoruz ya, burada da haramın bizatihi, yani bir fiilin bizatihi kendisinden çirkin olması. Bir şeyin bizzat kendi varlığından dolayı bir zarar veya çirkinlik, bizzat kendi varlığından dolayı bir zarar veya çirkinlik olması sebebiyle yapılan haramdır. Örneğin zina çok çirkin bir davranıştır, haramdır. Adam öldürme, hırsızlık, bunlar li aynihi haramdır. Yani en büyük haramlardandır. Bir diğeri de li gayrihi haram. Aslında caiz olmakla birlikte fiilin özü caiz ama dış bir sebepten dolayı haram kılınması gereken yasaklanan fiillerdir. Örneğin alışveriş yapmak caiz ama işin içine, alışverişin içine faiz girdiği zaman Bu da haram olmuş oluyor. Biz bunlara ligayrihi haram diyoruz. Haramın dışında bir de mekruhlar var arkadaşlar. Haram kadar kesin olmasa da en sade ifadeyle yapılmaması istenen fiillerdir. Terk edilmesi yapılmasından çok daha eftal olan, yani bu mekruh işini terk ettiğimizde o fiil yapmamızdan çok daha faziletli olan fiillerdir. Herhangi bir ceza hak edilmez. Ancak bazı durumlarda kınama hak edilebilir arkadaşlar. Bizler Müslümanlar olarak da mekruhtan elimizden geldiğince uzak durmamız gerekir. Mekruh ikiye ayrılıyor. İlki tahrimen, yani harama yakın mekruhtur. Kesinlikle yasaklanmış fiillerdir. Öteki de tenzihen mekruhtur. Helale yakın olan mekruhtur. Terk edilmesi daha eftaldir. Harama yakın olan mekruh tabii ki dini açıdan daha sıkıntılıdır. Kesinlikle uzak durulması gerekir. Tenzihen mekruh da yapılmasa daha iyi olur ifadesini kullansak daha uygun olacaktır. Bir diğer maddemiz mübah. Mübah çok basit arkadaşlar. Mükellefin yapıp yapmaması konusunda serbest olduğu fiillerdir. Herhangi bir sevap veya günah yoktur arkadaşlar mübahta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.